Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. Paylaşımlarımıza başlamadan önce abone olmayı, olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin. Borsa ve yatırım yolculuğunda hepinize bol şanslar diliyorum. Şimdi videomuza geçelim.
Değerli yatırımcılar, Fakir Borsacı'da bugün daha önce temel anlamda incelemiş olduğumuz Çimsa'yı iki bin yirmi üç yılında göreceği tahmini zirve fiyatları üzerinden değerlendirmeye çalışacağız. Tekrar etmek istiyorum, bunlar Çimsa'nın tahmini hisse değerleme fiyatlarıdır. Yani kesin bilgi içermez, sadece e, bilanço verilerinden yola çıkarak ve sektörün iki bin yirmi üç yılı beklentilerinden yola çıkarak ortaya koymuş olduğumuz analizlerdir. Öncelikle videoyu izlemeden önce e, videomuzda kullandığımız verilere temel olması açısından Çimsa ile alakalı daha önce incelemiş olduğumuz Çimsa'nın e, temel analizi, detaylı kapsamlı temel analizini muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bir yatırım yapacaksanız o şirketin e, bilanço verilerini, faaliyetlerini, e, karlarını, satışlarını, rasyolarını, marjlarını, çarpanlarını görmeniz lazım. Ve bu konuda gerçekten Çimsa hakkında e, iddia ediyorum. Piyasada bulunan Çimsa ile alakalı en kapsamlı analiz videolarından bir tanesi bana ait. Muhakkak bunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Bunu izledikten sonra yapmış olduğumuz hisse değerlemenin hangi temellere dayandığını daha net anlayacaksınız. Ee, çok fazla böyle süslü püslü ekranlar karşınıza gelmeyecek. Bunlar benim kendi çalışmalarım. Çalışmalara verileri Ziraat Yatırım, e, İş Yatırım ve Halk Yatırım üzerinden aldım. Onları şimdiden paylaşmış olayım. Bir kere öncelikle hangi fiyatlar üzerinden bizler Çimsa'nın fiyat değerlemesini yapacağız? Size onu paylaşmak istiyorum. Ee, bir kere net dönem karı ve fiyat kazanç oranı ilişkisi üzerinden bir değerlendirme yapacağız. İkinci olarak FAVÖK'ün e, firma değeri FAVÖK marjı üzerinden bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Üçüncü olarak satışların piyasa değerine oranı üzerinden bir değerleme yapmaya çalışacağız. Ve son olarak da e, net borç FAVÖK ilişkisi üzerinden bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Bu değerlendirme türleri benim uydurduğum yöntemler değil, e, finans piyasalarında kullanılan hisse değerlemeleri, şirket değerlemeleri üzerine yapılan ve tarihten bugüne gelen fiyat değerlemeleridir. Benim kullandığım bu dört yöntem var. Sizler belki farklı yöntemler, farklı teknikler kullanmak isteyebilirsiniz. Onlar da sizin araştırmaların sonucunda bulacağınız verilerdir. Ee, onlara da saygı duymakla birlikte ben bunları tercih ediyorum. Birazdan da ekranınıza bunları yansıtacağım. Öncelikle Hemen hesap makinemi de ekrana getirdim. Aslında bu normalde benim kullandığım bir yöntem değil. Ama e, bir tane takipçim, çok kıymet verdim, güzel bir eleştiride bulunmuş. Demiş ki e, hesap makinesiyle gösterirseniz çok daha faydalı olacağını düşünüyorum demiş. Bu eleştiriyi oldukça makul ve mantıklı buldum. O yüzden hesap makinesinde e, kullanmayı tercih ediyorum. Umarım e, o dostumuz da bizi takip etmeye devam ediyordur. En azından faydalanır. Kendi hisse değerlemesinde e, daha iyi bir şekilde belki yapmış olur diye düşünüyorum. Öncelikle Çimsa'nın bu dönem iki bin yirmi iki sonu itibariyle yıllık bilançoda net dönem karı neydi? üç milyar dört yüz otuz bir milyon beş yüz yetmiş üç Türk lirasıydı. Peki Çimsa geçen geçtiğimiz yıllarda net dönem karını ne ölçüde arttırmıştı yıllık bilanço anlamında? Net dönem karını son bir yıla baktığımızda Çimsa yüzde iki yüz otuz sekiz oranında arttırmıştı. Tarihsel anlamda bir önceki yıla baktığımızda, yani iki bin yirminin verilerine gittiğimizde Çimsa iki bin yirmi ile yirmi bir arasında yüzde dört yüz yetmiş sekizlik bir net dönem karı yazarken iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki arasında yüzde iki yüz otuz sekizlik bir net dönem karı yazmış. Şimdi biz iki bin yirmi üç yılında ne öngörüyoruz net dönem karı anlamında? Yine yüzde dört yüzler mi olacak, yüzde iki yüzler mi olacak, yoksa daha aşağısı mı olacak? İşte burada bizim fiyat değerlememizin, e, hangi temellere dayandığı çok önemli. Benim burada beklentilerim, e, Çimsa'nın bir kere iki bin yirmi iki yılındaki yüzde dört yüzlere falan yaklaşamayacağı yönünde. Çünkü sektörde bir durağanlık var. Aynı zamanda döviz oranları, stokları, enflasyon, e, hesabı yapıldığında iki bin yirmi ikideki o firmaların net dönem karına fazla fazla yansıyan veriler iki bin yirmi üç yılında yansımayacağı kanaatindeyim. Her ne kadar ülkemizin kendi özel durumundan altı Şubat'tan sonra yaşanan ve hepimizi yasa boğan o vahim deprem olayından sonra çimento sektörüne bir hareketlilik beklense de benim, e, beklentim net dönem karı itibariyle dokuz milyar Türk lirası dolaylarındadır. Ama tabii tekrar söylüyorum, siz bunu yapmış olduğunuz öngörüleriniz, hesaplarınız sonucunda dokuz milyar değil de ben on milyar bekliyorum, sekiz milyar bekliyorum, şundan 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 kaynaklı diyebilirsiniz. Ben dokuz milyar Türk lirası olarak baz almak istiyorum. Hemen bunun ardından firmanın, e, tarihsel F K oranına bakmak istiyorum. Baktığımız zaman bir kere sektörün F K oranları on civarında. Bunu nereden biliyorum? Evet, e, ziraatin, e, ziraat yatırımının araştırma sayfasına baktığımızda Çimsa'nın içinde bulunduğu çimento sektöründe, e, F K oranlarına baktığımızda dokuz nokta otuz dokuz dolaylarında. Yani sektörde Afyon Çimento, Akçansa, Boğaziçi Beton, Batı Söke Çimento, Batı Çimento, Bucim, Bursa Çimento, Çimsa, Çimbeton, Gold, Konya, Nibas, Nuhçim, Oyakçe hepsi var. Bunların hepsinin ortalaması F K anlamında dokuz otuz dokuzlarda. Ama Çimsa'nın F K'sı tarihsel grafiğine baktığımızda e, üç, dört, beş dolaylarında gitmiş ki son yıllarda genelde üç küsürlerde seyretmiş. iki ile üç bandında giden Çimsa'nın e, fiyat kazanç oranını ben üç olarak almak istiyorum. Bu durumda formülümüz aslında üç aşağı beş yukarı ortaya çıkmış oluyor. Hemen formülü ifade etmek istiyorum. iki bin yirmi üçe ait beklentim tahmini net e, dönem karım yıllık anlamında dokuz milyar Türk lirası. Hemen bu sayıyı kaça bölüyorum? Firmanın ödenmiş sermayesine bölüyorum. Yani yüz otuz beş milyon sıfır seksen dört bin dört yüz kırk ikiye bölüyorum. Ve ortaya çıkan miktarı da tahmini fiyat kazanç oranına çarpıyorum. Şimdi ben bunu üç baz aldım. Benim beklentim üçtü. Ama e, siz, tekrarlıyorum, hisse değerlemesi yaparken e, tarihsel F K'yı alırken e, iki bin yirmi bir marjına gidebilirsiniz. Veya bunların hepsini toplayıp ortalamasını benim gibi alırsınız. Veya dersiniz ki hayır, ben bunları kabul etmiyorum. Firmanın F K oranı şundan, e, şu verilerden kaynaklı dört, beş, altı olacak dersiniz. Onlar da sizin takdiriniz. E, buna sizin öngörünüz neyse o yönde hareket edeceksiniz. Benim öngörülerim bu şekilde olduğu için ben fiyat kazanç oranını üç olarak aldım ve tahmini fiyatım yüz doksan dokuz nokta seksen yedi çıktı. Yani ilk yaptığım formüle göre net dönem karı ödenmiş sermaye formülüne göre yüz doksan dokuz nokta seksen yedilik bir hisse değerlemesi iki bin yirmi üç sonu itibariyle bekliyorum ki bu da e, bugünkü e, doksan iki T L olan Çimsa'nın yüzde yüz on yedilik bir potansiyel yapması anlamına geliyor. Değerli yatırımcılar, hemen aynı mantıkla hareket etmek istiyorum. FAVÖK üzerinden de bir hesaplama yapmak istiyorum. Finansta kullanılan yöntemlerden bir tanesidir. bir milyar iki yüz otuz beş milyon Türk lirası FAVÖK karı yazmış Çimsa. Yani geçen yılla kıyaslarsak geçen yıl altı yüz kırk beş milyonmuş. Bu yıl bir milyar iki yüz otuz beş milyonmuş. yüzde doksan bir oranında bir FAVÖK karı yazmış. Bir önceki yılsa yüzde kırk altı yazmış. İşte benim iki bin yirmi üç yılında FAVÖK karını yüzde kırk beş mi alacağım, yüzde doksanlarda mı alacağım, elli mi alacağım, altmış mı alacağım? Artık bu benim öngörümle alakalı bir konu ve tıpkı net dönem karında yapmış olduğum gibi ben çok ciddi e, büyük karlar yazılabileceğini düşünmüyorum. yüzde doksan marjlarının da altında kalacağına inandığım için o yüzden benim FAVÖK beklentim e, Geçen sene bir nokta iki milyarken bu sene beklentim iki nokta dört milyar civarında bir FAVÖK karı bekliyorum. F D FAVÖK çarpanlarına baktığım zaman e, yıl boyunca dokuz küsürler, altılar ve on birler gözükmüş. Benim aldığım tarihsel firma değeri FAVÖK oranı baz alındığında e, dokuz oranında bir FAVÖK baz almışım. O zaman hemen şimdi ekrana formülümüz gelsin. Tahmini FAVÖK miktarımız bölü ödenmiş sermayemiz çarpı firma değeri FAVÖK oranımız. Evet, formülümüzü işleme koyduğumuzda yüz elli dokuz nokta sekiz T L'lik bir oran karşımıza çıktı ki o da e, bugünkü hisse fiyatı doksan iki T L olduğunu baz alırsak yüzde yetmiş üçlük bir gelişim performansı hissede FAVÖK oranında bekliyor. Şimdi FAVÖK niye bu kadar düşük çıktı? Net dönem kar, ya arkadaş net dönem karında yüzde yüz on yedi kar bulmuşken FAVÖK'te nasıl yüzde yetmiş üçlük bir kar buldun? Yani net dönem karına göre hesap yapıyorsun, yüz doksan dokuz T L diyorsun. Firma e, FAVÖK, e, FAVÖK'e göre bir hesap yapıyorsun, yüz elli dokuz T L diyorsun. Aradaki bu otuz beş kırk T L'lik fark nereden geliyor? Ya da senin hesabın yanlış mı diye düşünebilirsiniz. İşte o şuradan geliyor. Evet değerli yatırımcılar, gördüğünüz gibi FAVÖK marjları e, temel analizle size ekranlara taşımıştım aslında bunu o e, videomda, Çimsa ile alakalı videomda. FAVÖK marjları Çimsa'nın her dönem iki bin yirmi iki yılında düşüş göstermiş. O yüzden tepe taklak giden FAVÖK'te de karlar, oranlar e, net dönem karına oranla çok daha düşük gelmesi gayet doğal. Evet, üçüncü e, formülümüz, hisse değerleme formülümüz satışlar üzerinden ilerleyelim isterseniz. Bir önceki yıl üç nokta yedi milyar satış yapan Çimsa, sene sonunda iki bin yirmi iki bittiğinde sekiz buçuk milyarlık bir satış yapmış. Yani satışlarını bir önceki yıla göre yüzde yüz yirmi dokuz arttırmış. iki bin yirmi yılında ise, yani iki yıl önce ise yüzde seksen oranında arttırmış. Yine aynı mantıkta öngörülerimizden hareketle biz ne demişiz? Ee, satışlarda sekiz buçuk milyarlık bir satış rakamı varken biz bunu iki bin yirmi üç sonunda on yedi milyarlık bir satış rakamına ulaşacağını öngörmüşüz. bir nokta altmış iki de e, ziraat yatırımını almış olduğumuz firmanın piyasa değeri satışlarının ortalaması ve bunu tarihsel anlamda aldığımızda da böyle bir rakam karşımıza çıkıyor. E, hesabımız bizim neydi? Her zaman satışlar e, bölü ödenmiş sermaye çarpı piyasa değeri. Bunun da sonucu ekrana geldiği üzere iki yüz üç T L civarlarında. Yani siz satışları baz alırsanız, evet satışlardan yola çıkarak borsa bu şirketi, hisseyi fiyatlayacak derseniz iki bin yirmi üç sonunda bugünkü marjlara göre iki yüz üç T L bulursunuz. Hayır, ben net dönem karına e, Dönem karına oranla hissenin borsadaki piyasa yapıcılar tarafından fiyatlanacağını düşünüyorum derseniz yüz doksan dokuz T L civarında bir fiyat bulursunuz. Hayır, ben FAVÖK'le alakalı hissenin fiyatlanacağını düşünüyorum. Borsada yatırım yapan yatırımcılar da FAVÖK'ü baz alacak derseniz firma yüz elli dokuz T L civarlarında tahmini anlamda fiyatlanacağını düşünüyorum. Videoyu uzun tutmamak için net borçla aynı şekilde benzer şekilde işlem yapılır ve onda da yüz elli sekiz T L bandında bir fiyat buldum. Yani değerli yatırımcılar, özetle sizin bakış açınız hangi yöndeyse ya da piyasa yapıcının bakış açısının hangi yönde gelişeceğini düşünüyorsanız e, fiyatlarınızın değerlendirmelerinizi bu oranda, bu orantıda yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakalım, görelim, hep beraber takip edelim. Bunların doğruluğu, yanlışlığı, eksikliği, fazlalığı ne ölçüde gelecek? Özellikle birinci bilançolar geldikten sonra hisse tahminleri üzerinden çok daha net rakamlar konuşabileceğiz. Özetle söylemek istiyorum. Zaten videomda veriler var. Benim tahminim tabii ki bunlar. Özetle yüz altmış ile iki yüz T L arasında Çimsa iki yüz, iki bin yirmi üç yılında bir zirve göreceğini öngörüyorum ki birinci bilançodan sonra öngörülerimiz daha da netleşecektir. Umarım faydalı olmuştur. En azından formülleri anlamak anlamında e, sizler de diğer şirketler ve hisselerle alakalı kendi fiyat değerlemenizi yapabilirsiniz. Tekrarlıyorum. Öngörüler çok önemli burada. Siz burada tahmini yıllık net karı e, dokuz milyar Türk lirası olarak beklemeyebilirsiniz. yedi beklersiniz, daha az veya daha çok beklersiniz. E, F K oranlarını arkadaş sektörün F K'sı on iken ben de Çimsa'nın F K'sını dört beş bekliyorum diyebilirsiniz. Bunlar sizin yatırım yaparken e, öngörünüz ve sektörel anlamda yapmış olduğunuz yorumların borsayla harmanlayarak yapmış olduğunuz yansımaları. Benim e, değerlendirmelerim bu şekilde, e, yanılıp yanılmayacağımı zaman gösterecek. E, umarım video faydalı olmuştur. Herkese bol kazançlar diliyorum.
Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bizleri hem YouTube'dan hem de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Borsa yatırım yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle.